Merhaba sayın velilerimiz. Bu video sizleri okulumuzda yürütülecek olan Okul İklimi Projesi hakkında bilgilendirmek için hazırlandı. İyi seyirler. Öncelikle okul iklimi kavramının anlamına bakalım. Okul iklimi, bir okuldaki tüm paydaşların okula karşı geliştirdikleri algıların, sergiledikleri tutum ve davranışların, gösterdikleri performansların ve birbirleriyle ilişkilerinin kalitesidir. Okulun paydaşlarından söz ettik. Peki kim bu paydaşlar? Öncelikle çocuklarınız, yani öğrencilerimiz. Daha sonra bizler, öğretmenler ve idarecilerimiz. Sizler, sevgili velilerimiz. Son olarak da sektör temsilcilerimiz. Şimdi artık projemizi anlatmaya geçebiliriz. Nedir bu okul iklimi projesi? Okulumuzdaki iklim ortamını daha iyi hale getirmek için hep beraber yürüteceğimiz uygulamalar ve etkinliklerin tamamıdır. Acaba bu projeyi neden yürütmek istiyoruz? Amacımız ne? Okuluyla gurur duyan, okula severek gelen, öğretmenleriyle ve arkadaşlarıyla güçlü ilişkileri olan, başarılı ve mutlu öğrenciler. Daha anlayışlı, daha huzurlu, daha mutlu öğretmenler. Kendisini okulun aktif bir parçası olarak gören, okula güven duyan, daha mutlu veliler. Okula karşı daha ilgili, sektör ve okul arasındaki bağı güçlendirmek için istekli, daha mutlu sektör temsilcileri. Peki tüm paydaşların daha mutlu olmasını nasıl sağlayacağız? Öncelikle paydaşlar arasındaki güven duygusunu güçlendirerek. Okulumuzdaki uygulamaların daha adil olmasını sağlayarak. Birbirimize ve farklılıklarımıza daha saygılı olmak için çalışarak. Okula karşı hissettiğimiz aidiyet hissini kuvvetlendirerek. Hep birlikte belirleyeceğimiz ortak hedeflere işbirliği içerisinde omuz omuza ilerleyerek. Ve herkesin tüm süreçlerden haberdar olduğu şeffaf bir okul ortamı yaratmak için elimizden geleni yaparak.
Şimdi biraz da proje sürecinin nasıl ilerleyeceğinden bahsedelim. Birinci aşama hazırlık. İkinci aşama keşif. Üçüncü aşama ortaklaşma ve uzlaşma. Dördüncü aşama uygulama. Hazırlık aşamasında önce herkesi bilgilendirelim. Sonra okul iklimi ekibini kuralım. Keşif aşamasında ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi, okulla ilgili sorunlarımızı ve okuldan beklentilerimizi keşfedelim. Ortaklaşma ve uzlaşma aşamasına geldiğimizde ise keşfettiğimiz ihtiyaçlarımızı, sorunlarımızı gidermek için aktiviteler belirleyelim. Son olarak uygulama aşamasında karar verdiğimiz bu aktiviteleri uygulamaya koyalım. Acaba tüm bu işleri kim yürütecek? Tabii ki okul iklimi ekibi. Bu ekipte önce okul içerisinde uygulayacağımız etkinliklere karar vereceğiz. Sonra bu etkinlikleri hep beraber uygulayacağız. Son olarak yaptığımız etkinliğin işe yarayıp yaramadığını değerlendireceğiz. Okulumuz için sizin de güzel fikirleriniz varsa, biz de bu okulun bir parçasıyız, bu projede biz de yer almalıyız diyorsanız, buyurun, ekibimize katılın. Toplantı bitiminde adınızı müdür yardımcımız Didem Hasar'a yazdırın ve okul iklimi ekibinin bir parçası olun. Proje ile ilgili daha detaylı bilgi almak istiyorsanız veya aklınıza takılan sorular varsa, müdür yardımcımız Didem Hasar'a, web sayfamız ve Instagram hesabımıza uğrayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.